Selam değerli dostlar. Bugün sizlere 25 Ekim Salı gününün iddaa maç tahminlerini paylaşacağım. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki UEFA Şampiyonlar Ligi'nden maçlarımız var. Güzel maçlar var, biraz da sıkıntılı maçlar var. Yani biliyorsunuz artık grupların son maçlarına geliyoruz. Artık iki maç sonra artık gruptan çıkan takımlar belli olacak. Biraz da sıkıntılı maçlarımız var. Zaten söylemiştim. Pazartesi de aynı şekilde sıkıntılıydı. Yani bunu pazartesi videosunda da söyledim. Ve öyle de oldu gerçekten. Çoğu maç 1-0, 0-0 bitti. Özellikle ligimiz çok sıkıntılı oldu. O yüzden sizlerden ricam yine de bugün de, yani salı günü de biraz miktarları ufak atın. Normalde kuponlarınıza 100 TL atıyorsanız bugün 50 TL atın. Gerçekten biraz maçlar sıkıntılı olabilir. Bunları sizlere söylemiş olayım. Zaten cumartesinden sonra, yani cuma günü, cumartesi, pazar genelde güzel oluyor. Yani genelde güzel kazanıyoruz. Ama böyle pazartesi, salı biraz sıkıntılı oluyor bülten. O yüzden bu videoyu sadece iddaa tahminleri olarak değil, sizleri uyarmak adına çekiyorum. Pazartesi videosu da öyleydi. Yani sizi hem uyarmak adına hem de maçların nasıl geçeceğini sizlere söylemek adına çekmiştik. Ve güzel bir şekilde aslında tahminlerimiz geldi ve nasıl söylesem, yani dediklerimiz hepsi oldu. Sıkıntılı geçeceğini de söyledik. Öyle de oldu ve çoğu maçlarda ikili tahminler verdik. Mesela Beşiktaş maçında aslında demiştik karşılıklı gol var olur. Ana tercihimizi almıştık. Yani maç sonucu 2'ye almıştık. Gelmedi maalesef ama dedik ki işte korner isteyenler en çok korner Beşiktaş kullanır alabilir. 1.40 orandan isteyen karşılıklı golü var alabilir. O maç gerçekten çok farklı geçti. Yani Beşiktaş'ın orada kazanması gerekiyordu aslında. Ben aslında böyle şöyle düşünüyordum. 3-1 Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyordum. O yüzden karşılıklı golü vara çok gitmedim. Çünkü maç sonucu 2'nin oranı 1.57, karşılıklı golü varın oranı 1.40'tı. O yüzden direkt maç sonucu 2'ye almak istedim. Maalesef böyle de olabiliyor. Yani maalesef tahminlerimiz farklı da geçebiliyor. Diğer tahminlerimiz de yani kötü geçmedi. Yani güzel geçti. Genelde yani pazartesi dediğim gibi sıkıntılı geçiyor. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar 25 Ekim sizlere 5 tane maç hazırladım. İlk maçımıza geçelim. İlk maçımız Leipzig ile Real Madrid maçı. Bu maça baktım. Oranlarına da baktım. Yani iddaa oranlarına da baktım. Deplasman 1.5 üst oranı 1.90'dı. Baya güzel bir oran açmışlar. Yani aslında Real Madrid zaten gruptan çıktı. Yani bu maç ile belli olacak aslında gruptan çıkması. Şöyle bir oran da yakaladım. Yani bayağı arkadaşımız onu görmeyecektir. Maç sonucu X ve 2. Yani Real Madrid ya kazanır ya da maç berabere biter. Bunun oranı 1.30'du. Yani tatlı bir oranı var. Yani yurt dışından oynayanlar bunu alabilir. Şu an açık zaten. Yani maç sonucu 2 ve X. Yani Real Madrid ya kazanır ya da maç berabere biter. Burada ben Real Madrid'in maçı vereceğini düşünmüyorum. Çünkü önemli maçlardan bir tanesidir. Leipzig için de önemlidir. Yani Leipzig de burada kazanması gerekiyor. Yani kazanması gerekiyor demeyelim de şöyle yani ya berabere ya da kazanması gerekiyor. Böyle düşünelim.
Çünkü Leipzig'ten sonra diğer bir takım var, Ukrayna takımı. Biraz da siyasete girmese eğer Leipzig aslında gruptan geçer diye düşünüyorum. Eğer maç siyasete girerse, eğer bu gruplar biraz siyaset bakımından giderse Ukrayna takımı da gruptan çıkabilir eğer son maçını kazanırsa, yani bu maçını yani Ukrayna takımı kazanırsa gruptan çıkabilir ve Real Madrid de bu maçı kazanırsa biraz Leipzig için sıkıntılı bir maç olur. Yani sıkıntılı bir şey olur. O yüzden burada ben şöyle alacağım. Direkt maç sonucu X ve 2 alacağım. Yani ana tercih olarak isteyenler, yani kuponu koymak istiyorsanız bunu alın. Yok eğer riski seviyorsanız deplasman 1.5 üstüne alabilirsiniz. Yani Real Madrid'in 2 golünü alabilirsiniz. Güzel oranı var. 1.90 oranı var. Yurt dışında oynayanlar tekten de alabilir. Orada 2'den fazla oran olacaktır. Bir de deplasman 0.5 üstünün 1.11 oranı vardı Nesine'de. Yani Real Madrid'in bir golünün oranı 1.11'di. Yurt dışında bu 1.20-1.25 civarı olacaktır. Onu da değerlendirebilirsiniz. Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız Borussia Dortmund ile Manchester City maçı. Bu maça da baktığımızda iki takım da yani grupta güzel gidiyor. Yani ve muhtemelen gruptan ikisi de çıkacaktır. Zaten çıkacaktır ikisi de. Burada şöyle değerlendireceğim ben. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yani Manchester City de atar, Borussia Dortmund da atar ve maçın da böyle 1-1'e biteceğini düşünüyorum. İsteyenler burada karşılıklı gol varı alabilir. 1.42 oranla ben burada karşılıklı gol varı böyle değerlendirdim. İsterseniz siz de bunu böyle alabilirsiniz. Şu an puan olarak Manchester City 10 puanda, Borussia Dortmund ise 7 puanda ve ikinci yerde. Muhtemelen ikisi de gruptan çıkacaktır. Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız Paris Saint-Germain ile Maccabi Haifa maçı. Bu maça ben şöyle alacağım. Karşılıklı gol var yok alacağım. Yani burada deplasmanın gol atacağını düşünmüyorum. Yani çünkü gerçekten zorlu bir maç olacaktır ve Paris Saint-Germain kendi evinde genelde rakibe nasıl söylesem böyle izin vermiyor. Yani kendi evinde bayağı iyi oynuyor Paris Saint-Germain ve 2-0, 3-0 kazansa da yani böyle rakip gol atamıyor. Yani Paris Saint-Germain kendi evinde gol atamıyor. O yüzden ben burada karşılıklı gol var yok alacağım. 1.48 oranı vardı. Karşılıklı gol var varın oranı 2'den fazlaydı. Riske girmek istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ama ben burada karşılıklı gol var yok alacağım. Biraz farklı tercihler aldım. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. Geçelim Benfica ile Juventus maçına. Bu maç, bu grup biraz farklı. Yani Juventus için biraz zorlu olacaktır. Juventus bence Avrupa Ligi'nde devam eder diye düşünüyorum. Burada ama ben karşılıklı gol varı yine değerlendireceğim. Yani Juventus burada belki bir umut ile gruptan çıkmak isteyecektir. Şu an 3 puanda ama Benfica şu an baktığımızda 8 puanda ve Benfica bu iki maçı kaybetmesi gerekiyor ki Juventus gruptan çıksın. Yani bu son gelecek haftada bir tane maç olacak. Yani o maçı da kaybedecek ki Benfica gruptan çıksın yani Juventus. Yani Juventus da ama bu iki tane maçı da kazanması gerekiyor. Yani Paris Saint-Germain karşısında da kazanması gerekiyor ve Benfica karşısında da kazanması gerekiyor ve o yüzden gruptan çıkması zor olacaktır Juventus için.
Ama burada bence Benfica gruptan çıkacaktır. Ama ben burada dediğim gibi karşılıklı golü varı alacağım. 1.60 oranı vardı. İki takım da birbirini zorlayacağını düşünüyorum. 1.60'dan bunu böyle değerlendirdim. İsteyenler bunu bu şekilde alabilir. Bir de arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar söyleyeyim. Buradaki 5 maç hepsi bir tane kupon değildir. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Yani tercihler alarak, yani kafanıza uyan tercihleri, yani tahminleri alarak kombinler yapabilirsiniz. Yani hepsi bir tane kupon değildir. Zaten bugün de Telegram kanalımızdan canlı maçlarımızı paylaştık. Yarın da paylaşacağız. Telegram kanalımıza da gelmek istiyorsanız açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Oraya da gelebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde maçlardan faydalanabilirsiniz. Geçelim son maçımıza. Son maçımız da Sevilla ile Kopenhag maçı. Burada baktığımızda geçtiğimiz maçta 0-0 bitmişti maç. Burada ben şöyle düşünüyorum. Sevilla'dan güzel bir maç bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üstüne alacağım burada. 1.46 oranı vardı. Sevilla burada güzel bir şekilde oynayacaktır ve maçı kazanmak isteyecektir. Galiba tam hatırlamıyorsa şimdi yanlış olmasın. 3. yerde olsa eğer Sevilla şu an ikisi de 2 puanda. İkisi de 2 puanda olduğu için Sevilla burada kazanmak isteyecektir ve kazanmak için de yani 3. yerde olan zaten Avrupa Ligi'ne çıkıyor. Bence burada Sevilla Avrupa Ligi için bir şeyler yapacaktır. Dediğim gibi burada ben ev sahibi 1.5 üstüne alacağım. Sevilla'dan güzel bir oyun bekliyorum. 1.46 orandan da bunu böyle değerlendirdim. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Dediğim gibi maçlar biraz sıkıntılı. Yani hafta içi normal, yani genelde böyle oluyor ama geçtiğimiz sezona baktığımızda geçtiğimiz sezon çok güzeldi. Yani çok iyi bir şekilde kazanıyorduk. Bu sezon tam farklı oldu ve maçlar istediğimiz gibi gelmiyor. O yüzden dediğim gibi bunlara dikkat edin. Yani çok böyle yüklü girmenizi tavsiye etmiyorum. Pazartesi, salı günü böyle yüklü girmenizi tavsiye etmiyorum. Bunlara dikkat ederek oynarsanız sizler için iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Telegram kanalımızda da canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı paylaşıyoruz. Hemen açıklama kısmından oraya gelebilirsiniz. Yani açıklama kısmındaki linki tıklayarak oraya gelebilirsiniz. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.